Merhaba meraklı insanlar, ben Çağrı. Yeni bölüme hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi yine heyecanlı farklı bir bölümle karşınızdayım falan demeyi çok isterdim ama heyecanlıyım. Ama farklı bir konuyla mı karşınızdayım? Bundan pek emin değilim. 93. bölümde sizinle bir konu paylaşmıştım. İlişki üzerineydi ve ben demiştim ki ya ben ilişki yürütemiyorum. Bu çok benim temel bir kabulüm artık. Ama bunun sebeplerini kendimi bildim bileli araştırıyorum. Yani merak ediyorum. Neden yapamıyorum? Neden olmuyor? Bazılarında benim hatam var, bazılarında yok. Ama hepsine bir baktığımızda bir şey var yani. Bir şey eksik. Benim öğrenmem gereken, sevgiyle ilgili öğrenmem gereken çok şey vardı. Bunları yavaş yavaş kapattım. Ama aslında görmediğim, fark etmediğim bir şeyler varmış. Bunları da yeni yeni kavruyorum, fark ediyorum. Bunlara bakarken karşıma bağlanmanın 7 tane prensibi çıktı. Ya bu aslında bir ilişkiyi nasıl sağlıklı kurabileceğimizin temelini oluşturan 7 tane madde var. Bu 7 prensibi psikolog olan Peter Charleston yıllarca deneyimleyerek kendisi oluşturmuş. Bunu Duygularda Ustalaşın kitabında da bizimle paylaşmış. Çok güzel bir içerik. Okurken bir tarafım böyle içimde rahatladı. Ya evet, benim göremediğim, kör noktamda kalan şeyler bunlar olabilir dedim. Ardından biraz baktım, inceledim. Ya 7 tane içerik, 7 tane prensip çok güzel ama ya bir şey eksik. Ya bir baharatı eksik, bir şey eksik orada. Bunun ne olduğunu kavramak istedim, ne olduğunu anlamak istedim. Biraz kenarda beklettim bunu. Bu 7 prensibe baktığımızda belki de en temel şeylerin bir tanesi eksik. Bir ilişkiye başlamadan önce benim belki de hep atladığım, belki de hep kaçtığım, belki de fark etmediğim bir şey vardı. Bu da aslında gerçekten kendimizi kurduğumuz o bağ. Ne kadar güçlü bir bağımız varsa kendimizle, yani kendimizi ne kadar seviyorsak, kendimize ne kadar barışıksak, kendimizle olma halinden mutluysak, yani yalnız kalabiliyorsak, kendi başımıza kaldığımızda ya birileri de olsaydı demek yerine ya şu anda böyleyim ve bundan keyif alabiliyorum, o anın keyfini çıkartabiliyorum dediğimiz an vardır ya tek başımıza olduğumuzda. Bu kabul, bu barışma, bu kendine karşı durduğun öz şefkat, kendine karşı durduğun sevgi, bunun temeline ihtiyaç var. Ben bunu yaptığımı düşünüyordum ama daha önce de bahsetmiştim mindfulness bölümlerinde de. O kadar fazla da yapmıyormuşum. Biraz kaçınıyormuşum. Biraz görmekten ya da görmemeyi tercih ediyormuşum açıkçası.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Şimdi hemen bu bölümdeki 7 prensibe geçelim. Belki merak ediyorsunuz. Acaba ne anlatacak? Acaba neymiş? Ben ne kadarını biliyorum gibi. Ya olabilir. Belki hepsini biliyorsunuz. O yüzden yavaş yavaş geçeceğim. Ama geçmeden önce şunu söylemem lazım. Benim kendi ilişkideki anlayışıma baktığımda benim en çok özlediğim şeylerden bir tanesi kendi varlığımda kabul görmek. Bu bir taraftan aslında bunu söylüyorsam karşımdaki kişiyi de olduğu haliyle kabul etmek. Bu benim çok zorlandığım bir şeymiş. Hem benim kabul görmem hem kabul edilmem.
Bu da ilginç geliyor bana. O yüzden aslında ilişkiler üzerine baktığımda buraya doğru bakmak önemli geliyor. Çünkü aslında bunun altında da biraz böyle hani analizlerinden bahsediyorum böyle şimdi. Ama gittiği yerde biraz korkutuyor. Çünkü bir süre sonra o kadar fazla analiz yapmaya başlıyoruz ki hani vardır ya böyle akademisyenlerin aslında araştırma yapmaya başladığı bir süreç vardır. Bir tane makale okur, o makaleden başka yere gider, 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 başka bir tane makale gider, başka bir tane makale gider. Ve o kadar fazla makale okumaya başlamıştır ki oturup aslında kendi makalesini yazacak halde değildir. Unutmuştur, gitmiştir, deadline'a gitmiştir. Öyle bir durumumuz var bazen. Analiz yapmak buna gidiyor. Bazen iğneyle kuyu kazmak gibi sürekli kazmaya devam ediyoruz ve aslında harekete geçmiyoruz, pratiğe geçmiyoruz. Bunu geçen gün LinkedIn'de paylaşmıştım. Planlama hatası, planlama tuzağı diye bir şey de var. Onun gibi şeye dönüyor araştırmakta bazen. O yüzden analiz yapmak çok iyi ama biraz böyle fark ettikten sonra onları pratiğe dökmek bana çok kıymetli geliyor ve ben bunu yapıyorum, deniyorum zaten. O yüzden de hani dediğim gibi ilişkideki özlem şeyi buydu ama o yüzden böyle başına da hatırlatma yapmak istedim. Eğer siz de benim gibi ilişkide yapamadığınız, ilişkide başarısız olduğunuzu düşünüyorsanız çok fazla kendinize yüklenmeyin. Çünkü yüklendiği zaman öz şefkatten kaçıyoruz ve belki de aslında biraz önce dedim ya, temelinde bir öz şefkate ihtiyacımız var. Öz şefkatle bağımızı kestiysek bu 7 prensip sizin için çok yararlı olmayabilir. Bunu da hatırlayın diyorum. Peter Charleston bize Duygularda Ustalaşın kitabında bu 7 prensipten nasıl bahsetmiş? Bunlar nelermiş? Hadi gelin ben size bunları anlatayım.
Merak. Peşinden koşulacak şey.
Peter Charleston bu 7 tane prensibin bizim kendimize kurduğumuz bağı güçlendireceğini söylüyor. Zaten aslında en önemli şey bir tanesi bizim kendimizle kuracağımız bağ. Şimdi biz kendimize bağ kurduktan sonra zaten etrafımızdaki diğer kişilerle bağ kurabiliriz. O yüzden bu çok önemli bir şey. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bu 7 bağ aslında sadece bizim kendimizle ve partnerimizle kuracağımız bir bağ değil. Bu 7 bağ bizim arkadaşlarımızla, dostlarımızla, iş hayatında girdiğimiz çevrede insanlarla, ailemizle olan etkileşimi anlatıyor. Dolayısıyla sadece bir duygusal bağ tarafından, hani ben girişte ilişkilerden falan bahsettiğim için direkt oradan değil, ilişki genel tanımıyla düşünebiliriz. Bu 7 tane bağı her yerde kullanabiliriz. Zaten Charleston da bunu söylemiş. Ama ben yine de böyle bir hatırlatmak istedim size. Bir de bu 7 tane prensibi düşünürken güçlü bağlar kurmak için neye ihtiyacımız olduğunu düşünmek çok iyi olacak. Şimdi neye ihtiyacımız olduğunu söyleyince de tabii benim biraz böyle şiddetsiz iletişimden bahsetsim geliyor ama çok kısa bahsedip geçeceğim. Marshall Rosenberg'in söylediği şiddetsiz iletişim ki bunun ben Udemy'de kursunu da satıyorum. Uygun şu an indirimleri de var. Oradan alabilirsiniz hemen temelini şiddetsiz iletişim 101 diye aratıp aynı zamanda açıklamalarda bulabilirsiniz linki. Şimdi şiddetsiz iletişim diyor ki herkesin temelde evrensel ihtiyaçları var. Bunun öncesinde biz duygularla mesajlar taşıyoruz. Yani ihtiyacın hepsi bize duygularla kendisini gösterir. Bir mesaj verir. Eğer siz duyguyu tanırsanız, o duyguyu isimlendirirseniz altında yatan ihtiyaçla da bağ kurmaya başlarsınız. Ve o ihtiyaçla kurduğunuz bağ anladığınız zaman zaten duygu aslında artık görevini yerine getirmiştir ve yerini başka bir tane duyguya bırakabilir. Rahatlayabiliriz.
Bunun için de bu ihtiyaçlarla bağ kurmak oldukça önemli. Bu 7 prensip gerçekten de bunun için etkili öneriler sağlıyor. O yüzden dinlerken ihtiyaçlarımızı biraz daha düşünmek isterseniz hem şiddetsiz iletişimin ihtiyaçlar listesini açabilirsiniz hem de zihninizde acaba hangi ihtiyaçlarınız aslında bunları çağrıştırıyor diye de düşünmeye başlayabilirsiniz. Şimdi 7 prensip deyince bunlar çok basit şeyler. O kadar basit ki. Birincisi dikkat etmek. O kadar basit bir şey ki. Zaten aslında dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Yani karşımızdaki hem varlığını hem fiziksel hem zihinsel bütünlüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Hem onunla orada olmayı, yani o kişiyle, bağ kurduğumuz kişiyle, ilişkimizde olduğumuz kişiyle o anda olmaya ihtiyacımız var. Yani aslında dinlemeye ihtiyacımız var. Karşımızdaki kişiyi dinlemek çok basit. Ben bir önceki bölümde de podcast yaparken ne öğrendim dediğimde de dinlemeyi öğrendim demiştim. Gerçekten dinlemek ve anda kalarak, karşı taraftakini aslında biraz kalpten dinleyerek, onunla empati kurarak aslında olmak. Yani dikkat etmeyi burada böyle alabiliriz. İkincisi ise şefkat göstermek. Ben zaten bölümün başına demiştim hani kendimize şefkat göstermek, öz şefkat göstermek en temel şey. Bir de karşımızdakine şefkat göstermek. Zaten biz kendimize gösteremiyorsak karşı taraftakine gösteremeyiz değil mi? O yüzden önce kendimize gösterdiğimiz öz şefkati, ardından da ilişkimizdeki o partnerimize, arkadaşlarımıza, ilişki, iş hayatındaki kişilere o şefkati yaymak gerekiyor. Şefkatli bakmak gerekiyor. Ve şefkati fiziksel olarak da, duygusal olarak da karşı tarafa hissettirmek oldukça önemli. Bu çok güzel bir şey çünkü o güvenli alanı yaratmak. Daha önce de güvenli alanlardan bahsetmiştik. Hani psychological safety. Güvenli alanı yaratıp karşımızdaki o şefkatli bir bağ kurmak. Şefkatle birbirimize bakmak. Anlayışlı yaklaşmak. Ben çok güzel geliyor kulağa. Ama yapması bir o kadar zor. Özellikle zorlu durumlar yaşadığımızda şefkatli davranmak istediğimizde ilk refleksimiz şefkat olmuyor, değil mi? O yüzden şefkatli yaklaşmak üzerine biraz fazla düşünmek oldukça önemli geliyor bana. Üçüncüsü ise fark etmek. Karşı tarafın duygularını, hislerini, düşüncelerini fark etmek. Şiddetsiz iletişim benim için burada çok güzel bir kilit noktası sağlıyor. Birçok anahtarı var ve açmamı sağlıyor. Özellikle duyguları tanımak konusunda. Duyguları tanımak üzerine uzun zamandan beri çalışıyorum. Ben birçok duygunun tanımını bilmiyormuşum. Anlamını biliyorum diyebildiğim çok az duygu varmış. Ve bunun üzerine çalışmaya başladım. Kendimi bu konuda eğitiyorum. Yakında size de bununla ilgili de birkaç haber vereceğim. Duyguları tanımlamak, onların ne olduğunu isimlendirmek oldukça önemli. Bedenimize nasıl hissediyoruz? Bize hangi mesajları taşıyor ve o mesajlarla ihtiyaçlarımıza bağ kurmak. Şimdi bu aynı zamanda partnerimizle, arkadaşlarımızla, iş hayatında kurduğumuz ilişkide de karşımızdaki kişinin de duygusunu tanımayı kolaylaştırıyor. Çünkü duyguların nasıl olduğunu biliyorum. O zaman empati kurup onun duygusuyla duygudaş olabiliyorum. Hissedebiliyorum. Dolayısıyla onu fark edebiliyorum. Onu fark edebiliyorum. Karşımdakinin o biricikliğini fark edebiliyorum. Bu çok güzel bir şey değil mi? Bu çok çok da önemli bir şey.
Yani o kişiyi, o kişi yapan şeyi, o biricikliği, unikliği görmek gerçekten çok önemli. Ve ben bunu çok özlüyorum. Yani bir ilişkide galiba en çok özlediğim şeyden bir tanesi de bu olabilir. Hani o biricik halinle, o kendin kırılgan, savunmasız, kendin olabildiğin halinle görünebilmek. Ne güzel bir şey değil mi? Dördüncüsü ise özür dilemek diyor Charleston. Özür dilemekten ben hiç gocunan bir insan değilim. Birçok insan özür dilemekten gocunuyor, çekiniyor. Üzgün olduğunu söylemekten, yaptığı şey için sorumluluk almaktan çekiniyor. Oysa aslında sorumluluğu almak gerekiyor. Bazen hata yapıyoruz ve bunu bazen farkında olarak yapıyoruz, bazen farkında olmadan yapıyoruz. Ama birisini incitiyorsak bunun sorumluluğunu alabiliriz. Ama unutmamak gerekiyor ki bu aldığımız sorumluluk karşı tarafın duygusunu, yaralarını sarmak olarak değil. Yaptığımız hatanın sorumluluğunu almak. O hatayla barışmak, o kişiyle barışmak, özür dilemek, üzgün olduğunu söylemek ve aslında o kişiye bu konuda daha şefkatli davranacağımızı hatırlatıp bunun konuda özen göstermek. Bence bu çok önemli bir şey. Yani özürü şefkatli bir taraftan ve özenle birleştirdiğimizde çok kıymetli bir yere gidiyor. Ve o yüzden bence çok değerli bir şey. Hani gocunacak bir şey yok. Zaten ilişkideyiz. Birbirimizi beslemek ve zenginleştirmek için o ilişki içindeyiz. O yüzden özür dilemekten ne olacak? Davranışlarımızda da hem fiziksel hem de duygusal olarak da bunu göstermek oldukça önemli. Ve beşincisi kabullenmek. Karşı tarafın olduğu insan olmasına izin vermek. Bazen kendimizi keşfetmek konusunda çok geç kalıyoruz. Yani ben çok geç başladığımı düşünüyorum. O yüzden bir ilişki içinde de karşımızdaki kişiyle, birbirimizle olan halde birbirimizi kabullenmek çok güzel bir şey. Olduğumuz halimizde. Ve değişeceğimizi de hatta bazen birlikte değişeceğimizi de kabul etmek. Yani ilişkiye başladığımızda sen o böyle değildin demek yerine ilişki içinde birlikte geliştik. Sen gelişiyorsun, ben sana dikkat ediyorum. Daha önceki prensipler gibi dikkat ediyorum, fark ediyorum ve dinliyorum, görüyorum. Ve senin bu değişimini de seni sen olduğun gibi kabul ediyorum demek. Dedim ya ilişki zaten bölümün başında en çok özlediğim şeylerden bir tanesi buydu. Ve karşımdaki kişiyle böyle kabul etmekti tabii ki. Her zaman o iğneyi, çuvaldızı da kendime batırdığımı da hatırlatmak istiyorum. Ki bu benim zihnimde de hatırlasın diye aslında tekrar ediyorum burada. Çünkü bazen bunu yapmıyoruz. Sadece kabul edilmek istiyoruz. Ama karşımızdaki olduğu gibi kabul etmek konusunda çok zorlanıyoruz değil mi? Yani o biraz değişse, şöyle olsa, böyle olsa, farklı baksa falan. Ama biz kabul edilmek istiyorsak karşımızdakini de olduğu gibi kabul etmek gerekmiyor mu? Ne dersiniz? Bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. Bana sosyal medyadan, Instagram'dan yazabilirsiniz. Bölüm paylaşırken de fikrinizi bu konuda belirtirseniz üzerine hep beraber konuşuruz. Çok keyifli olur. 6. Onaylamak. Ya hepimiz aslında birinin onayı için çok fazla çabalıyoruz. Bazen bu yöneticiler oluyor. Titrlere ait olarak bakıyoruz. Bazen aileden birileri oluyor. Bazen partnerimiz oluyor. Onaylanmak o kadar güçlü bir şey ki aslında bunu yapmamak gerekiyor. Ama onaylanmak, yani aslında karşımızdaki kişiyi olduğu haliyle, yaptığı başarılarla, davranışlarla, savunduğu şeylerle, düşünceleriyle onaylamak. Onun birincikliğini için desteklemek aslında buradaki onaylamak.
Katılmayabiliriz fikrine ama o savunabiliyor olması, kendisini ifade edebiliyor olması, bunlar çok güzel şeyler. Bu bizim için de geçerli. Bir ilişkide bu anlatılan her şey karşılıklı zaten. Onaylanmak, yani kendini ifade etmekten çekinmeyeceğin bir alan tutulması, o alanın açılması. 7. Minnettarlık. Bu şefkatle de bence çok iç içe geçiyor. Minnet duymak, şükran duymak. Karşımızdaki kişinin varlığı için, bizimle paylaştığı için, bizimle olduğu için, bazen üzüldüğümüzde, bazen sevindiğimizde bize alan tuttuğu için, destek olduğu için, sarıldığı için, belki de sadece gözlerimize bakıp sustuğu için, mutluluğumuzu paylaştığımız için, üzüntümüzü paylaştığımız için, aslında her şey için minnet duymak. Yani gözümüzü açtığımızda ya iyi ki var ya demek. Ve bunu sadece kendimize saklamamak, karşımızdaki kişilerle paylaşmak. İş hayatında bunu yapmak oldukça zor biliyorum ama iş hayatında bunu yapmak. Çünkü bazen günün yorgunluğu içerisindeyken bir arkadaşınız gelip bir espri yaptığı zaman bir atlıyorsunuz, fark ediyorsunuz. O anın minnetini duymak ve bunu paylaşmak. Teşekkür etmek. Bu o kadar değerli bir şey ki, o kadar sihirli bir şey ki bu. Çok çok önemli. Ben Bolivya'da kaldığımda 17 yaşındayken İspanyolcasını öğrenmiştim, Provecho diye ve aynanın üzerine yazmıştım. Çünkü gerçekten o zaman bile ihtiyacını hissediyordum. Bir şeylerin şükran duymak, minnetini duymak ve her aynaya baktığımda kendime neyle ilgili şükran duyduğumu hatırlatan bir mesaj veriyordu. Bu çok güzel işe yarıyor. Böyle bir not tutmak bile. Ve ilişkilerimize bağ kurduğumuz kişilerle de bunu tutabiliyor olmak o minnet için müthiş bir etkiye sahip. Gerçekten zenginleştiren ilişkiyi, o gücü, o bağı güçlendiren şeylerden bir tanesi. Ve en etkisi belki. Ve tabii ki önce kendimize bağlantıya geçmemiz gerekiyor. Ben bunu söylemiştim zaten bölüm başında ama tekrar hatırlatmak istedim. Çünkü kendimize kurduğumuz bağ ne kadar güçlüyse, kendimize ne kadar seviyorsak, kendimize ne kadar barışıksak, kendimize ne kadar öz şefkat gösterebiliyorsak karşımızdaki de bunu yapabiliyoruz. O yüzden bunu kendimize önce bağı kurmak, bu temeli almak, kendimiz olma halini sevmek ve karşımızdaki kişiyle de olmak. Yani hep söylenir ya, ya sen olsan kendini sever misin? Ya sen olsan kendinle bir ilişkiye başlar mısın? Bu sorular o kadar kritik ki gerçekten sormak çok önemli. Tabii sorarken unutmayın, kendimize karşı o kadar subjektif yaklaşıyoruz ki objektif olamıyoruz. O yüzden bazen bu soruda çevremizdeki arkadaşlarımızdan yanıtlarını toplamak ya da ilişkilere bakıp almak çok önemli geliyor. Yoksa kendimize karşı körlüğümüz artmaya başlıyor. Ve bence bir ilişkide olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi çaba göstermek ve çaba gösterirken de alan açmak, birlikte büyümek, zenginleşmek için o alanı yaratmak, birbirini beslemek, sürekli birlikte gelişecek bir alan yaratabilmek, zenginleşebilmek. O yüzden şey soru çok önemli geliyor. Şiddetsiz iletişimi sıkı sık sordu. Senin hayatını zenginleştirecek ne yapabilirim? Ben sana nasıl destek olabilirim? Bu sorular o kadar kıymetli ki kendimize de bunu sormalıyız. Kendimize kuracağımız bağ içinde kendi hayatımı zenginleştirmek için ben ne yapabilirim? Bu soru çok güzel bir soru değil mi? Ne yapabiliriz? Hadi gelin bunları düşünelim. Ve bir taraftan da tüketim çağındayız. Ve bu hep aklımızda kalması gereken bir şey diye düşünüyorum.
Tüketmek için bir ilişkiye başlamak çok yorucu. Hem kendimize hem karşımızdakine çok büyük zorlukları var, çok büyük yaraları var. Ne gerek var böyle bir şey, değil mi? O yüzden tüketmek için değil, birlikte büyümek için, birlikte zenginleşmek için, birlikte, hani bu zenginlik böyle mal şey tabii ki değil ama o da olabilir. Ama birlikte büyüyeceğimiz bir zihin yapısıyla buna başlamak, bunun üzerine bir şeyler kurmak bana çok önemli geliyor. O yüzden kendi ilişkide başarısız olduğunu düşündüğümde bunları çok net kendimden görebiliyorum. Çıkardığım derslerin çoğu zaten bunlar. Ne kadar onu uygulayabiliyorum? Deniyorum, pratik ediyorum, hata yapıyorum, alıyorum. Biraz burada tasarım odaklı düşünme devreye giriyor. Hani deniyorum, empati kuruyorum, çözümlere bakıyorum. Sonra prototipini yapıyorum, test ediyorum. İşe yarıyorsa onu artık hayatımda tutmaya çalışıyorum. Ben böyle bakmaya çalışıyorum. Burada da bu bölümde sizinle bunları paylaşmak istedim. Hem bağlanmanın 7 prensibi, hem ilişkilerde aslında bunu nasıl daha etkili hale tutabiliriz, nasıl aslında daha da zenginleştirebiliriz bu anı. Bence bu çok önemli geliyor. O yüzden merak listesinde bu bölümde sizinle bunu paylaşmak istedim. Hem böyle kendi öğrendiklerim, hem merak ettiğim bir araya getirdiğimde ve gerçekten de önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. O yüzden umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ne düşündünüz? Ya bu 7 tane maddeyi ben sizinle paylaştım. Bunlar size nasıl geldi? Saçmalık mı diyorsunuz yani? Yoksa gerçekten sizin içinize bir yerlere dokunuyor mu? Kendi deneyimlerinize göz alarak paylaşırsanız, hem sosyal medyada paylaşırsanız, arkadaşınızın eğer böyle bir bölüme ihtiyacı varsa onunla paylaşmayı ve tabii ki de sosyal medyadan paylaşıp beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar merakla kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?